Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma, ben isa önel. Evet, donma ananı sikerim. Ya bugün bu telefonla benim çektiğim var, çektiğim yemin ederim. Az önce videoya başladık. Bak şimdi yine Allah'a şükür biraz düzelmiş de tamam, yerde bulundum. Map de hemen bulundu. Baktım bir şekilde donuyor, bir şekilde donuyor. Yani oynamama engel olacak şey. Bak yine, bak yine. Senin anan yandan vermiş orospu çocuğu. Böyle donarsın sen anca. Redmi pişmanlıktır, asla almayın arkadaşlar. YouTube isa önel en önde geliyor. YouTube isa önel. Biraz donuk donuk olsak da geliyoruz. Lan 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 oy. En öndeyiz hala. YouTube isa önel geliyoruz. Süper. Lan lan. Bu donuklukla bir de geliyorum ya. Hadi lan. Uy. Vallahi güzel geldik. Yürü be oğlum be. YouTube isa önel geldik. Lan lan lan. Şşş. Bak bir de geriye gitseydi. Aldık ama yani bu donmalar gitsin be oyun be. Bak ilk videoda yapmıştım. Dur onu anlatayım bari bu şey olurken. Bir baktım Wi-Fi'deyim. Kendi internetimi açtım. Engelliydi, özürlü oldu. Orospu çocuğu biraz daha donmaya başladı. Bilmiyorum ne zaman itfaiyeci abi yarrağı yedin. Öyle kaya kaya gelirsen böyle olur işte. İlk üçte geldim oğlum ben, benim hakkıma mı gireceksin sen? Bu oyunun da sesini biraz azaltalım şöyle. Aa, cidden cidden donuyor bu, baksana. Yani inşallah kayıtta bir sıkıntı çıkmaz ya. Ya bir kayıtta sıkıntı çıkmasın da. 8 tane gidecekmiş ilk önce. Hadi. Haydi aslanlarım, haydi, siz var ya siz. Siz kralsınız lan. Donma donma donma. Donma oğlum, dur ya. Tamam. Hadi de gidin siz. Tamam. Dur. Süpersiniz lan. Orada zaten 8 kişi var. Benim biraz daha ilerilere gitmem lazım. Lan yumruk attı orospunun çocuğu. Aa, ayağımı kırdım. Ayağımı kırdım. Senin ben ananı sikeyim orospunun evladı. Ne diye yumruk atarsın yani? Ayağımı da kırdım ya onun yüzünden. Oyun da zaten bok gibi bence. Yani kontrol edemiyorum abi, kontrol edemiyorum ya. Ayrıl amına.
Üf, ödülleri al. Bak yeni oyuna gireceğiz. Bak donma bak. Donarsan bak. Yani ama donması da normal, şimdi artı bilmem 40 kaç derecedeyiz. Ölüyoruz, yanıyoruz ya. Daha videonun da başındayız yani. Bilmiyorum. 6. dakikada videoyu kapatırım büyük ihtimalle. Böyle olursa baksana bu sıcaklığa bak. Bak yüzüme bak, yüzüme bak. Bak. Götüm bile terledi amına koyayım. Bak donmalara bak bak. Tamam. Bak başlıyoruz. YouTube isa Önel hepsinin önünde atladığı geliyoruz. YouTube isa Önel kaydırmayın. İttir lan, donma ya. Ya donma ya. Bak bak ben hiçbir şey yapmıyorum. Adam kendi kendine gidiyor ya. Yemin ederim kanserlik. Tamam. Bak oğlum bak. Bak bak bak. Hı, tamam. Şuraya da geçelim. Tamam. Lan vurma vurma. Amına koydumun çocuğu ya. Dur dur. Kıl payı 10 kişi gitmiş zaten. Biz kaybettik galiba. 13. Zaten amına koydum. Çarpacağı yeri buldu ya. Ayrıl ayrıl, ne diye bana bunu izletiyorsun sen ya? Cidden bana bir sıkıntı geldi. Bana bir sıkıntı. Ya ben bu telefonun anasını sikeceğim, bunu kıracağım. Burada. Hayır bunu kırsam artık video çekeceğim bir cihazım da yok. Benim Poco'm efsaneydi ya. Poco X3 o telefoncu da var ya, o telefoncu. Bende Poco X3 Pro vardı. Bilmem hoparlörü mü bozuldu, ne olduysa onu gönderdim. Adam 3 ay falan yapılamaz dedi işte. Burada zaten ben şeyim, küçük yeğenim geliyor odaya giriyor. Onu hallettim biraz. Düzgünce uyardım, insanca. Sadece çıkar mısın odadan dedim. O da çıktı sağ olsun. Hiç kırmadı beni. İşte adam aldı o telefonu. Telefonu da anasını sikti bir güzel sağ olsun. Sonra da telefonun başını yedi. Telefon diye bir şey kalmadı ortada anasını satayım. Tamam burayı iyi geçtik. Biz de bu Redmi'ye kaldık anasını satayım. Redmi 12'ymiş. Bir yarrağıma da yarasa bari. Poco'nun tırnağı etmezsin lan sen. Tamam burayı da güzel geçtik.
Aa, yapma ya, yapma. Uy, tamam. Gitmemiş ha. Yani bu oyun tamam, geldik. Bu oyun yaptık bir şeyler. Bak orospu çocuğu bak hala gittiğimi bile göstermiyor. Ya çıldıracağım ya. Bu donmanın sebebi nedir? Bunu nasıl şey yapabiliriz? Düzeltebiliriz? İtfaiyeci sen de mal mısın amına koyayım? Gerizekalı ya. Bu benden de salak. Oho, bu hiç geçemez burayı. 15 kişi gitmiş zaten. Bunu geçelim, bu malı bu. Cadı var, mumya var. Mumya hala en başta, tamam 16 olduk. Bak. Bak donma. Donma. Zaten bir kişi 31 kalan. Zaten bir kişi çıkmış oyundan. Kendiliğinden bağlantısı kopmuş galiba. Evet, YouTube isa önel. YouTube isa önel bu oyunda gelecek gelecek, siz bekleyin. Ya Aqua Park nedir kardeşim ya? Burada şimdi gel de geç bu donuklukla ya. Baksana. En baştayız bir de, haydi. Tamam, donma donma donma. Yapma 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 yapma. Herkes gitti, yapma. Tamam. Herkes gidememiş. Lan oğlum üstten atlıyorum. Suya düşüyorum. Tamam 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 geçtim. Şşş. Sakin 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 sakin. Geliyoruz. Evet. YouTube isa önel geliyor. Geliyor. YouTube isa önel geliyor. Çekilin yoldan. Çekilin. YouTube isa önel geliyor. İlk 8'e gireceğiz. Lan ne yaptın? Kendi kendine kayıyor yemin ederim ya. Yani bunu başaran, ilk başaran ben olabilirim ya. Oradan nasıl yere düşersin anasını satayım. Yapma. Hayır. Sakin ol. Aferin dostum. Süpersin. Yürü be. Yapma be. Yapma be. Eksi 5 FPS ile oynuyorum. Tamam. Bu oyunda win'i zaten alamayız da yani iş olsun. 3'e girdik ama bir bakarsın da win'i alırız, hiç belli olmaz. Hadi bakalım ne olacak. 8 kişiyi tamamlamamız lazım. Oho, millet hala çok geride. Aa, bu da geldi. 6 7 olduk. Lan o adam nasıl öyle direkt suya düştü? Gördünüz mü? Öyle bir şanssızlık gelse var ya bize.
Hadi siktirin gidin. Bozmayın, yormayın bizi ya. Hadi bak girelim. Lütfen girelim daha. Videoda yavaş yavaş sonlara yetişiyoruz zaten. Bu donuk al al, yine Allah'ın cezası bir bölümü verdi. Ben buradan nah birinci olurum. Ben nasıl burada birinci olacağım? Tamam dur, sakin ol bak. Donmuyormuş gibi hisset. Elinde şu anda... Hayır lan. Bak elinde şu anda iPhone 15 Pro Max var, tamam mı? Hiç donmuyor, hiç kasmıyor, tamam mı? Öyle. Orospu çocuğu. Senin... Yapma yapma oğlum, gittiler zaten. Ben en başı geçemedim ya. Vallahi billahi çıldıracağım ya. Oyun bitecek amına, millet gitti lan, gitti gitti bitirdi. Ben hala burada kaldım. Ben burada kaldım hala. Allah belanızı versin. Hem oyunun hem telefonun. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.